Hepinize merhaba krallar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Enes. Bugün sizlerle beraber My Summer Car nasıl indirilir ve nasıl e, save dosyası yapılır size onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar e, size ilk önce Deezer'ı, böyle bir kanal var arkadaşlar, Deezer. Buradan save aldım arkadaşlar. Videosu burada. altı ay önce atmış. Oyun indir V I P'ye giriyorsunuz arkadaşlar. Ve şurada arama kısmına My Summer Car yazıyoruz arkadaşlar. Sonra e, şöyle size göstereyim ben. Hemen bir My Summer Car yazayım. Şuna giriyorsunuz arkadaşlar. Full iki bin yirmi üç. Yeni sürüm istiyorsanız. Buradan torrent var. Normal var. Ben torrent indirdim. Benim bilgisayarda şey var, ondan dolayı. Buradan şunu isterseniz alın. Siz bilin, bilirsiniz. Ben bunu aldım. Burayı kapatabilirsiniz. Ben buradan indirdiğim için hemen buradan ben bir şeye gireyim. Bu niye böyle olmuş? Klasörü göster diyeyim. Kapatıyorum arkadaşlar burayı. Bakın bu Deezer'ın ee, bir saniye arkadaşlar. Eskimiş senelere yan, derinlere kan, aşk kemine ateş, ana bana bana kan. Lan kapatmamışım. Ben de şarkı söylüyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyunumuza girdik bakın. Araba rengi seçebiliriz. New game diyelim. Kafadan atıyorum arkadaşlar. Girsin bakayım bir. <laughs> Girişi çok güzel. Hemen girsin. Ya hadi ya, seni mi bekleyeceğiz? Şurada herkese bir şey göstereceğim. Oyun dondu arkadaşlar. Bir saniye. Tamam, girdi. Oyun biraz kafayı yedi herhalde. Az önce ben bir şey iptal ettim. Kaskımız var. Çıkart çıkart çıkart. Lan nasıl çıkıyor? Lan çıkart. Çıkmıyor ama neyse, boş verin. Kasklı gezelim. Bakın bunda koşma var. Sonra bakın burada şeyler falan var. Sigara içme var. I'ya basarak da herhalde, hiç bilmiyorum. Bakın sigorta var. Mavi arabamız. Bakın. Sonra yeni sürümde neler vardı? Yani yeni sürümde olan bazı şeyler, evet şey vardı. Banyo yapabilme özelliği. Bakın. Dur, böyle değil. Karıştırdım.
Bakın banyo yapıyoruz. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi biz çıkalım. Şimdi nasıl şey yapılır onu göstereceğim. İlk önce save ile girelim. Hemen buraya yüzde appdata save'lerimizi yapalım. Sonra buradan appdata'ya giriyorum. Local low, e, Amistage. Sonra buraya atıyoruz bu şeylerimizi. Hemen alalım, şöyle atalım. Hedefteki dosyaları değiştir. Kapat. Bunda zaten işimiz bitti. Sonra arkadaşlar e, şeyimiz var. Adı neydi? Images var. Onu e, nasıl yapıyorduk hatırlamaya çalışıyorum. Hmm, <laughs> nasıldı ya? Şeye giriyorduk herhalde arkadaşlar. Buraya giriyorduk. Sonra Images. Tamam, burası. Hatırladım. Images'ten buraya atıyorum. Hedefteki dosyaları değiştir. Sonra zaten buna da işimiz bitti. Öyle diyebiliyorum ben, inşallah öyledir. Şimdi buradan bunu siliyorum. Şimdi save'imiz falan hazır. İnşallah iyi çalışır. Hadi girelim. Play. Play. iki bin yirmi üçe bakın. Hemen girelim. Continue diyorum. Çünkü save'li dosya olabilir bu. Continue dedik. Bekliyoruz. Biraz bekledim. Evet bakın hilemiz buymuş. iki yüz seksen bir bin altı yüz T L'miz var. Da. Biz niye böyleyiz? Sigorta niye açık? Ay açık değil diyecektim de açıkmış. Şimdi bir saniye. Şuradan bir ilacımızı alalım. Nasıl sıkıyorduk bu ilacı? Ben şu ilacı sıkmak istiyorum. Nasıl sıkılıyordu onu unuttum. Neyse. Uyuyalım. Göstereceğim. Unutmuşum oyunu ya. Bir saniye ben geliyorum. Geldim arkadaşlar. Sabah olmuş o sırada da. Evet, tırımız burada. Evet bakın. Tekerleklerimiz. Dealser'ın Türk bayrağı. Bakın arabamız var. Şeyi var. Şurada bir şey yazıyordu da. O yüzden göstermek falan için. Radyatörümüz var. Yok yağ suyudur falan. İsterseniz bir arabayla küçük bir tur atalım. Küçük, çok küçük. Çünkü benim işim var şu an arkadaşlar. O yüzden kemerimizi de bağlayalım.
Bir tane sigara yakalım. İçelim. Çalıştır. Çalış bebeğim çalış. Nasıl indiriyordu ha? Ne oldu be? Şimdi debriyaj X, tamam. Çok güzel arkadaşlar oyun. Biz bir arabamızı geri geri sokalım. Da. Nasıl sokacağız onu bilmiyorum. Şuradan bir çıkartalım kemeri. Şöyle sürebiliyorsak arabayı rahatız. Tamam. Arkada şey var ama. Görürüz. Hayır hayır hayır, dur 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 dur. Araba burada kalmasın. Bir çıkartalım biz bu arabayı buradan ya. Ya böyle kalmasın aga ya. Neyse arkadaşlar, ben bu save'i burada yeniden kurarım. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Ben hemen buradan save'i silip bir daha kuracağım. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, pardon, <laughs> Beğen-, beğendiyseniz like atmayı, eğer daha da çok sevdiyseniz abone olmayı lütfen lütfen unutmayın arkadaşlar. Çok uğraşıyorum. Sizin için yaparım her şeyi ama lütfen yardım edin bana. Şimdi ben bir yine <laughs> yapacağım. Ee, Delser. Neydi şifre ya? Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Bay bay.